2021'de grup seansıyla başladım ben Kündâne'ye. 5 seans grup seansıyla devam ettim. Bu 6. seansım özel seansım. Hepsinin ayrı ayrı tadı var. Fakat özel seansın tamamen bana özel olduğu için, ruhani yolculuğumuz daha çok derinleştiği için bugün ayrı bir tat aldım. Masajlarımız apayrı etki ediyor. Rebap sesi, su sesi, Hayrünnisa hocamızın masaj anındaki o kulunçlarıma, hücrelerime dokunması beni muazzam rahatlatıyor. Önce bir hissiyat oluyor bende. Bir esneme hali, bir ağlama hali. Fakat enerjim orada tavan yapıyor. Sonrasında rahatlıyorum. Yeni bir kimlik oluyor benim için. 10 yıl önce benim kusma rahatsızlığım olmuştu. Strese bağlı. Sürekli gidiyorum hastanede, endoskopidir, kolonoskopidir. Hiçbir şey çıkmıyor. Hala hala gidiyorum özel hastanelere ve sonuçlanmadı uzun süredir. Fakat buradan normalde her gün günde 3-4 kere kusarken grup seansa başladığım zaman 10 günde bir kere kusmuşum sadece. Bu benim için çok çok büyük değişimdi. Grup seanslarımız devam ettiği sürece çok hafiflemiştim. Son bir ara verdik, mola verdik Kündâne'ye. Yine ben bir gevşedim. Ama şu an zannediyorum yine aynısı olacağım, rahatlayacağım. Şu an etkiyi gördüm bir saat önce. Yenilendim şu an, ben bunu hissediyorum.
Bedenindeki Hayrünnisa hocamızın nokta atışı yaptığı yerlerden bahsedebilir misin? Yani burada ağrıların var mıydı?
Evet.
Hocam özel olarak belirtmedin o noktaları, değil mi?
Ben belirtmedim ağrı yerlerimi ama son 10 gündür falan benim kulunç ağrım, boyun ağrılarım falan vardı. Hocam nokta atışı yap, tamam hocam tamam burası dedim. Hocam hem tenime hem ruhuma dokunarak özel seansla terapi anında ben çok rahatlıyorum. Bu su sesi, bu rebap sesi, hocamızın telkinleri, dualar, şükürler gerçekten hani biliyorduk ama uygulama noktasında belki bunu yapamıyorduk. Benim için çok etki oldu. Bakış açım değişti. Artık şükür, dua anahtar kelimemiz bizim.
Elhamdülillah. İyi ki geldin, hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ederiz. Kündâne'yle kalalım, sanatla kalalım.
Mesleğini öğrenebilir miyiz? Yaşını öğrenebilir miyiz? Seni kısaca tanıyabilir miyiz?
Şeyma Sultan Karahan, 28 yaşındayım, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim.
Çok teşekkür ediyoruz.